Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. yirmi dokuz Ağustos Cuma kepengi kaldırdık. Hızlıca malzemelerimize bakalım. Dün komisyon toplantısı vardı. Ee, meclis başkanları, eski meclis başkanları dinlendi. Ee, görüyorsunuz. Kaçını hatırlıyorsunuz acaba? Ee, gençlerden, gençler çoğunu hatırlamıyor olabilir. Ee, Binali Yıldırım e, bir dönem İsveç'te bulunduğu için, İsveç'te eğitim aldığı için böyle yüksek perdeden demokrasi e, nutku atmış. Vatandaşlık tanımı gözden geçirilmeli, etnik kimlik esasına dayalı e, değil, eşitliğe dayalı bir tanım olmalı demiş. Bülent Arınç K H K'ları dile getirdi. Genel af zaruri dedi. K H K'lı mağdurlar var. Beraat etseler de işlerine dönemiyorlar. Sağa sola e, bırakılmamalı. Komisyon bu adımları cesaretle atmalı ama komisyonun böyle bir misyonu ya da fonksiyonu yok. Bunu dün Fethi Yıldız da açıklamıştı. E, komisyon toplantıları iş dünyası, memur, işçi sendikaları temsilcileri ve akademisyenlerle, özellikle bu çözüm süreci gibi çatışmazlık çalışan e, akademisyenleri çağırarak devam edecekmiş. Bugün meclis Gazze için özel toplanıyor. E, muhalefet partileri önerge vermişti. C H P e, liderliğini yapmıştı. ÖzgürÖzel imzasıyla başlamıştı. DEM Parti var, Demokrat Parti var, diğer muhalefet partileri vardı. Daha önce Bahçeli böyle bir şeye gerek yok demişti ama bu sefer Numan Kurtulmuş toplanalım dedi. Tabii şimdi bir Eylül'de meclis zaten açılacak. Yarın otuz Ağustos. Zaten Ankara'ya geliyorlar. Yani çok da rahatlığını bozan bir gün değil. Bugün olağanüstü Gazze oturumu var. Hakan Fidan'ın e, meclisi bilgilendirilmesi e, öngörülüyor. Öyle bir beklenti var. E, yine bir karara imza atarlar. İsrail'i kınarlar, dağılırlar. Çok bir şey çıkmaz. Biz e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la devam edelim. Türkiye'nin en zenginleri bu pozu verdi. Sümeyye de geldi. Damadın organizasyonu Teknofest Mavi Vatan. Geçen gün gemileri geçirmişlerdi biliyorsunuz. Bugün de başka, dün de başka etkinlikler vardı. Bugün de devam edecek. Görüyorsunuz bu aile pozunu verdiler. Erdoğan'a bir e, Türkiye'nin e, yaptığı uçak gemisinin bir maketi var. Şimdi <laughs> Deniz Kuvvetleri Komutanı ile Milli Savunma Bakanı şu maketi taşıyorlar. Çok komik görüntüler. Bunu size izletmek lazım.
Bakanlığımız adına Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler.
Şimdi o kadar koca koca adamlar masa taşır gibi taşıyacak değerli izleyiciler. Şimdi şunu tam ekrana alayım, biraz izleyelim.
Huzurlarınızda kabulünü arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Milli Uçak Gemimizin maketi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep
Evet, hala tutuyorlar. Bakın ağır da bir şey. Bakın bunlar yetmiş yaşında. Deniz Kuvvetleri, Denizci Yaver ve Baş Yaver böyle dakikalarca şu maketi tutacaklar. Erdoğan konuşacak.
Yani fotoğrafçı bile biraz önce denk gelmişsindir. Bakana şurada dur, burada <laughs> dur diyor. Gerçekten Erdoğan bunları iyi aşağılıyor. Yani hak ettiler yani. Bunlar hak etti. Gerçekten e, çok komik bir görüntü. Tamam, askeri vesayet bitsin, medeni ülkelerde kimse Genelkurmay Başkanı adını bilmez derken demokrasi gelsin, kurumlar yerleşsin falan dedik. Yoksa bu tür e, komiklikler yaşansın demedik. Neyse, görüntü gitti. Şey bile, sistem bile dayanmadı. Neyse, biz zenginlerle devam edelim. Evet, böyle de bir görüntü var. Biz e, Özgür Başkan'a devam edelim. Sözcü gazetesine konuşmuş. E, savaşı kazanan kumandan olmak istiyorum diyor. Belediye başkanları tutuksuz yargılansın, mitingleri bırakırım dedi. E, bir anket yaptıracağız. En çok oyu alan kimse, o kim kazanıyorsa onunla yürüyeceğiz dedi. O kişiyle seçime gider alırız. Mansur Bey de bu şartlar altında yadsınamayacak bir seçenektir dedi. Şimdi İmamoğlu hapiste. Aday olması neredeyse imkansız. E, diploması da iptal olmuştu. Yani gerçekçi olunması gerekirse mümkün değil. Ben de aday olmayacağım diyor. Ben işte o gece seçim kazanılacak ve ben o zafer konuşmasını yapan C H P Genel Başkanı olmak istiyorum. Bu net e, ifadesini kullanıyor şu anki durumda. Geriye Mansur Yavaş kalıyor. E, bugün de C H P Genel Başkanı Mansur Yavaş yadsınamayan bir gerçek diyorsa artık bazı şeyler herhalde karar verilmiş ki İmamoğlu ile e, görüşüp e, görüşmeden bunu söylemiş olması mümkün değil. Mutlaka Ekrem İmamoğlu ile de bu seçeneğin üzerinden geçmişler. Hatırlarsınız Fatih Altaylı'ya bir röportaj vermişti İmamoğlu. İki tane verdi. Birincisinde Mansur Yavaş'ı özellikle vurgulamıştı. Zannediyorum su yolunu Mansur Yavaş'a doğru bulacak. Ee, başka neler söylemiş? Evet, seçimi kazanan genel başkan olmak istiyorum diye elli miting her il, il, il ve ilçeyle alakalı hikayeler anlatmış. Yozgat'taki bir efsaneydi diyor. Bayburt gezi olaylarında bile sokağa çıkmamışlardı, biz çıkardık diyor. Böyle bir röportaj vermiş. Bu belediye başkanları Avrupa'dan geldi. Ekrem İmamoğlu için dün Silivri cezaevinin önünde eylem yaptılar. Çünkü içeriye alınmadı. İmamoğlu ile görüşmediler ve İmamoğlu için de özel demokrasi ödülü vermişler. Ödülü veren Barcelona Belediye Başkanı İmamoğlu da bir mesajla teşekkür etti. Şimdi hapiste belediye başkanları var. Bir de hapse girmemek için fırıldak çevirenler var, dansözler var. Özlem Çerçioğlu'ndan bahsediyorum. Bu pankarttan dolayı Aydın'da Efeler İlçe Teşkilatı'na konmuştu. C H P'liler var. Haram olsun diyorlar oylarımız. Yani gayet mizahi böyle bir pankart. Bundan dolayı Aydın İl Gençlik Kolları Başkanı Ufuk Gündoğdu'ymuş ismi genç kardeşimizin. Onu emniyete ifadeye çağırmışlar. Bu pankarttan dolayı. Kadın çok hızlı A K P'li olmuş. Havuzda da arz eylem etmeye devam ediyor. Milli Mücadele Müzesi geliyor. Bakın, Çerçioğlu'ndan Aydın'a yeni bir proje daha. Daha bir ay önce küfrediyorlardı. Aydın yattı bitti, kahroldu, böyle çöpler falan. Her gün Çerçioğlu ile ilgili aleyhte haber yaparlardı. Şimdi Aydın'a yeni bir proje daha. Böyle.
Hakan Fidan'la devam edelim. E, bu arada ÖzgürÖzel e, TikTok Hakan falan gibi böyle çok e, ayıp ifadeler kullanıyor Dışişleri Bakanımız için. E, şimdi bugün ya mecliste karşılaşacaklar böyle Hakan Fidan böyle kaşlarını kaldırıp elini cebine koyup bir bakacak, <laughs> görecek gününde ÖzgürÖzel ama dün T G R T Haber'deydi. Y P G Şam ile uzlaşmalı dedi. Hani hep terör örgütü falan diyorduk, artık Y P G'yi çok meşrulaştırdılar. Malum çözüm süreci atmosferindeyiz. Şam'la uyum halinde olmalı. Tek silahlı güç olmalı Suriye'de diyor ama Y P G, S D K güçleri tabii bunu kabul etmiyorlar. Biz silahı bırakırsak başımıza ne geleceği belli değil söylüyorlar. Y P G Suriye'deki bütün Kürtleri temsil etmiyor. Başka Kürtler de var. İşte geçen gün ağırladık. Onların yüzleri Ankara'ya dönük. Erdoğan'ın kullandığı ifadeyi kullandı. Türkiye'ye düşmanlık yapılmadığı sürece Türkiye'de düşmanlık yapmaz. Bizim için tehdit neredeyse gider orada buluruz gibi daha önce söylediği hamasi şeyleri tekrar etmiş oldu. Biraz Bülent Korucu'nun malzemelerinden çalalım. Bugün Bir Gün Gazetesi'nde var. Altun ailesi pek becerikli. Fahrettin Altunoğlu ile ilgili bir haber. Ee, üniversite ikinci sınıfta bir tarım şirketi kurmuş. beş yüz bin lira sermaye ile. Şu an o şirketin hacmi sermayesi iki yüz on milyon lirayı bulmuş. Bir tarım şirketi, işte kiralık alanlarda tarım yapıyorlar. Bakın gençine paylaşmış. iki bin yirmi beş Blueberry sezonu bereketli olsun. Blueberry <laughs> artist yazmış da bildiğiniz yaban mersini, yani yaban mersini yetiştiriyorlar. Tabii bu haberlerin artık çıkmaya başlaması bir mesaj değil mi? Ee, eskiden çıkmazdı. Fahrettin Altun ailesiyle ilgili eşinin Türk Hava Yolları o çok biliniyordu ama oğlu eğer beş yıl önce şirketi kurduysa daha önce de bilinmesi lazımdı. Demek Fahrettin'e de böyle mesajları gönderiyorlar. Akıllı ol diyorlar. Neyse genç babası gibi böyle şey değilmiş. Vatan millete faydalı bir geçmiş. Onu da altını çizmiş olalım. Erdoğan'ın klasik taktiğidir. Oğlanları, aileyi böyle şeylere bulaştırır. Paraya boğar, suça bulaştırır. Böyle gayrimeşru şeylere bulaştırır. Daha sonra da onun üzerinden onları oynatır. Gül'ün oğlunun aynısını yaptı. Akşener'in oğlu ile ilgili dosyaları önüne koydular. Hakan Fidan'ın oğlu, eğer Hakan Fidan çok başını kaldırırsa Halit'in e, ihalelerde kazandığı paraları konuşmaya başlarlar. İbrahim Kalın'ın kızı vesaire. Çok e, böyle suça bulaştırarak yönetme taktiği. Fahrettin oğlu da böyle yürü ya kulum olmuş. iki yüz on milyon dolarlık bir şirkete sahipmiş. Şu meczup doktor hatırlıyorsunuz, genç kızı muayene etmemişti. Teşhirci, çıplaklık vesaire demişti. E, doktoru da şöyle göstereyim ben size. Hasan Hüseyin Uysal, Konya İ H H Şube Başkanı. Mavi Marmara'daymış. Mavi Marmara gemisindeymiş. Orada yaralanan İsrail askerlere müdahalede bulunmuş ve bunu da anlatan videosu var. Ki zaten olması gereken bu. Hipokrat yemininde e, savaşta bile olsa doktorlar yaralı askerlere bakmak zorunda. Yani yapmış olduğunu eleştirmek için söylemiyorum. İsrail askeri bakıyor. Bu kıza gelince ben seni muayene etmem diyor. Ya bu düşman mı? Tamam, bir dini hassasiyetin vesaire falan değilim de. Yani karşında senin düşman mı var ya? Sen kimsin yani? Bir de kızı da aşağıladı, çıplak geziyor, teşhirci. Yanında annesi var. Kız annesine de kızdı, niye bu hakareti kabul ediyorsun diye. Mavi Marmara'da İsrail askerlerini e, tedavi etmiş. Bunu da aktarmış olalım.
Bizim için Lozan artık bir hezimet. Dün Beşiktaş çok kötü bir maçtan sonra elendi. Gerçekten hala kendime gelmiş değilim. Beşiktaş Lozan'a elendi. Samsun Panathinaikos'la berabere kaldı, elendi. Daha doğrusu Avrupa Ligi'nden Konferans Ligi'ne e, düştü. Başakşehir iki bir kaybetmişti. Bir de deplasmanda üç bir kaybetti. Dün çok kara bir geceydi gerçekten. beş takımdan iki takım elendi. üç takımla devam ediliyor. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne elendi. Avrupa Ligi'ne gidecek. Samsun Avrupa Ligi'nden konferansa düştü. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyor. Hemen Galatasaray'ın rakiplerini hatırlayalım. Dün kurallar çekildi. E, fena bir kura değil bence. Galatasaraylılar da diğer gruplara bakınca memnun olabilir. Uzak deplasmanlara gitmiyor. Bodo ile evinde oynaması önemli. Bodo çok ters bir takım. Bakalım Galatasaray kaç puan toplayacak. Bu arada tabii Beşiktaş o kötü mağlubiyetten sonra büyük tepkiler vardı. Taraftar futbolcuları yuhladı. <laughs> Ben de yuhlamış olayım. E, formayı çıkartın, gidin dediler. E, büyük tepki vardı gerçekten. Dinamo Kiev geldi dağıttı. Dün o kadar Beşiktaş kötüydü ki gerçekten bu tepki çok normaldi ve evet birisi de faturayı ödemek zorundaydı. Hoca gitti. Ya yönetim gidecekti. Hocayı gönderdiler. E, Solskjaer Beşiktaş'a veda etti. Çok kısa bir macera oldu. Beşiktaş'ın genelde teknik direktörleri çok kısa süre <laughs> çalışıyorlar. Sergen Yalçın sesleri var. Hani Serdal Adalı Jokey Kulübü Başkanı'ydı. Sergen'le çok iyi anlaşabilir ama yani benim gönlüm pek Sergen'den yana değil ama bakalım e, anlaşıyorlarmış, görüşeceklermiş bugün. Sergen Yalçın da istekliymiş. Bakalım nasıl olacak. Yarın görüşemeyeceğiz. Yarın otuz Ağustos. Şimdiden bayramınızı kutlayayım. E, bu vatanı bize bırakan şehitlerimize, gazilerimize minnetle analım, rahmet dileyelim. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün emeği geçen herkesi saygıyla analım. Bayramınız kutlu olsun. E, bir aksilik olmazsa pazartesi günü tekrar e, görüşeceğiz. Hoşça kalın.